Hoş geldiniz abiciğim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Türkiye ilk defa bize bir milyon kazanacağız yani.
Evet, evet. Evet.
Oğuzhan
Oğuzhan benim e, kayınpederim.
kayınpederi.
Evet baba, benim babam.
E o da bilir. Yani bilmiyorum.
Türk iş baba. E, iyisin değil mi baba?
Çabuk zaman yok.
Zaman geçiyor. Dur ben hemen okuyorum.
Evet, evet.
Halk arasın, halk arasında altılı,
Dinliyorum.
Altılı.
altılı denildiğinde hangisinden bahsediyordur?
Ha.
Hangisinden cümlenin başını anlayamadım.
Alt.
Yemin ederim sen çok yavaş okudu oğlum ha.
Dur.
<laughs> Cid, ciddi mi?
Bak. Cevap
Düşündü mü? Bak evet. Sen otuz saniye daha var ha. Haberin olsun ha.
C. Polisiye roman.
O roman. <laughs>
Ya!
Ya vallahi bak korkuyorum ya.
Bu bu.
Son karar.
C. Banski. Ban C.
Yemin et ha.
Banski. Yani.
Aferin sen ama bu yarışma son karar, son karar, son karar kabul ediyoruz abiciğim.
Son karar. Son, son karar. Gü güven bana.
Aferin abi,
Biz geçtik.
on beş bin lira geldi.
Joker aldık.
yallah. <laughs> Evet.
Evet.
İyi oldu. Çok
Abiciğim bir milyon sizin söylediği zaten.
Biz dedik ya hedef.
Evet biliyor, farkındayım.
Geldi bir milyon olacak ya.
Maşallah çok iyi gidiyorsunuz.
Sen biliyor musun bunları?
Çok çirkin. Tabii ki de bilmiyorum abi. D.
D.
<clears throat> Meksika.
Meksika.
Son kararınız mı?
Son karar veriyorum.
Aha.
Ha, olursa tekrar Joker gireyim mi acaba?
Yok.
Yok tamam. <laughs>
O kadar değil.
Ha.
Aa ayıp ha, ayıp ha. Abiciğim Kazakistan sana söyleyeyim. Sana söyleyeyim.
Vallahi.
Kazakistan abiciğim ben böyle bir sıcaklık, sıcaklık var ya Kazakistan ya sıcak.
Vallahi ben sana güveniyorum.
Vallahi yemin et.
Tamam.
Abiciğim ben gitmek istemiyorum. Ya, çok çok iyisin ha vallahi yemin ederim.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de sizi yollamak istemiyorum.
Ya bir joker daha ver, devam edelim. Yani.
Vallahi bir Joker de İsmail'le sana bir Joker daha abiciğim.
Ya bir
Son kararınız mı?
Son kararı.
son karar.
Ah ah abiciğim girmek istemiyorum.
Madonna.
Yemin.
Eee Kazakistan. Oo, vallahi bir milyona gidiyoruz. Bir milyona gidiyoruz.
Böyle berber yapıyorlar ya. Ya böyle bir kim yapıyorlar işte?
Aha. Kim yapıyor öyle?
Pardon biraz dakika var değil mi abi? <laughs> Biraz zaman var.
Eğer bunu bilemezseniz otuz bin lira on beşe düşüyor.
Nasıl?
Çekiliyor musunuz?
Bence çekelim o, o çocukları için değil mi?
Çek, çekelim, çekelim yani.
Evet.
Son kararınız mı?
Son karar.
Son karar verdim. Aferin ha. Aferin Manuel. Geçmiş olsun ha.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Buradan.
Ha.
Burada.
Ha.
Şey, o, abi şey, o e, şey, çek vermiyorsun.
Buradan.
Ben.
Abi.
<laughs>
Ha. Ha. Evet, evet.
E sarıldın bana böyle, ne yapayım?
Tamam, hep beraber. Hep beraber.
Evet.
Gösterelim bu da.
Abi.